Gol var mı? Sizlerle birlikteyiz. Berk hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Burak.
12 Ekim Pazar, güzel bir pazar günü. Akşamını da güzel geçirdik aslında tüm ülke olarak. Çok görkemli bir galibiyet aldık. Maçı konuşacağız. Yine kuponlarımız var. Onu konuşacağız. Dün sen ilk yarı beraberlik, ikinci yarı Türkiye galibiyetini bildin. Onu konuşacağız. Bugün bültenimiz kısıtlı. O yüzden yayın süremiz pek uzamayabilir. Ama yine de biz elimizden geldiğince konuşmaya çalışacağız dilimiz döndüğünce. Tekrardan hoş geldin. Milli takımımız 6-1'lik bir galibiyet aldı. Ne düşünüyorsun?
Öncelikle milli takımımızı tebrik ediyoruz. Hoş bulduk bu arada. Yani dünkü kuponlarımıza aslında bakma. 0'dan 2'yi tutturduk ama onun dışında çok bilemedik. Ben Gürcistan gol atar demiştim fakat güçleri yetmedi. Yine İspanya 3-0'lık bir skorla geçmeyi başardı. 3-0 değil mi? 3-0 evet.
Doğru.
Portekiz İrlanda maçına sen 3.5 alt demiştin. Sen doğru tercihi buldun. Pardon, İspanya 2-0 yenmiş. Yanlış bilgi vermeyelim. Portekiz 1-0'lık galibiyet. 1-0'lık sonuçla kazandı. O da son dakika Ruben Neves attı zaten. Hatta Ronaldo'nun bir topu direkten döndü. Bernardo Silva kaçırdı. Biraz Portekiz fırsatları da değerlendiremedi. Milli takıma gelecek olursak milli takım aslında ilk yarı biraz maça çok iyi başladı ilk 10-15 dakika. Fakat sonra bir susluk yaşadı. Ardından hemen gol de yiyince orada bir ne oluyor şok etkisinden çıkamadık.
Doğru.
Allah'tan ikinci yarıda Popov <laughs> bir kendi kalesine inanılmaz bir aşırtma golü attı. Ondan sonra da devamı geldi. Kenan Yıldız'ın gibi kaliteli ayaklar zaten farka gitmemizde. Özellikle Kenan Yıldız, Hakan'ı beğendim. Arda Güler de keza ilk goldeki bence yani Hakan'la paslaşması ve topu önüne alışı, bitiriciliği üst seviyedeydi. Bizi biraz kaliteli ayaklar galibiyete götürdü. Can Uzun çok eleştirildi oynamaması. Yani Montella'ya da bir noktaya kadar kızabiliyorum. Kimi oynatmayacaksın? Yani sen ne düşünüyorsun mesela Can Uzun'u oynatmayıp yani Can Uzun'u nasıl yaratacaksın? Yani Kerem Aktürkoğlu'nu yedeğe alabilirsin.
Ya benim biliyorum. Yani Cuma günü seninle konuştuğumuzda aslında şunu söylemiştim ben. Kerem Aktürkoğlu yedek olur. Can Uzun benim 11'imde olur. Ya ben Can Uzun'un kesinlikle kesilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama şimdi Montella'ya şu konuda kızamıyorum. Yani Can Uzun'un esas mevkisinde Arda Güler oynuyor. Sağ kanatta farklı bir isim oynuyor ki Can Uzun sağ kanat oynayamaz.
Evet.
Yani Can Uzun'un bence değerlendirilebileceği iki mevki var. Orta saha ya 10 numara ya da forvete atabilirsin. Ben yine orada bir Kerem yerine oynaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü yani Can Uzun çok değerli bir oyuncu ama onun için bir şanssızlık bu. Yani şanssızlıktan başka bir şey diyemeyeceğim. O as mevkisinde Arda Güler oynuyor yani. Ve yaşıt bu iki oyuncu.
Tabii.
Ya o yüzden ya bazı yerlerde Montella'ya kızamıyorum.
2005'li ikisi de doğru. Ya Can Uzun
Ama dediğim gibi Can Uzun'a yer bulması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben şunu da eklemek istiyorum. Bence bizim milli, yani şu anki o hücum hattımız daha önce böyle bir hücum hattı gelmiş midir milli takıma bilmiyorum. Yani bizim tabii yaşlarımız da genç. Ama bu kadar yetenek tavanı yüksek hücum üçlüsü bilmiyorum yani.
katılıyorum sana, bir de yani eklenecek isimleri de konuşmak lazım. Mesela Gürcistan maçında Barış Alper yedek mi olacak, ilk 11 mi başlayacak? Benim aklımda hep bu soru işaretleri var. Mesela Oğuz Aydın,
Ya ben Barış Alper'i oynatmam şu an milli takımda.
katılıyorum ben de aynı şekilde ama yine de Oğuz Aydın mesela dün iyi bir performans sergiledi. En azından kamuoyu beğendi. Ya ben çok beğenmiyorum Oğuz Aydın'ın genel olarak performansını ama en azından sol önde daha etkili olduğunu düşünüyorum. Dünkü performansı Montella tarafından da beğenildiğini düşünüyorum. Mesela Yunus Akgün var. Oğuz Aydın var. Yani İrfan Can Kahveci mesela yine bir opsiyon olabilir.
Sonradan girip skora katkı verebiliyor.
Yani evet verebiliyor ama ben onun da form durumunu çok beğenmiyorum. Şöyle bir şey var. Yani bu kadar genişlik belli bir noktada sıkıntı da yaratıyor maalesef ki.
Doğru, doğru. Çok geniş bir kadro. Ama işte bazen de bu genişliği de aradığımız da oluyor. Öyle sıkıntılar da var. Yani Montella bence iyi idare ediyor. Kendisi de çok başarılı ilerlediğini düşünüyorum ben Montella'nın. Ve bence gereğinden de fazla eleştiriliyor diye düşünüyorum. Onu da ekleyeyim yani. Bu takım bence Gürcistan'ı yener ve ufak ufak Dünya Kupası'nın araları atmaya başlarız. Nihat Bey çok teşekkürler. Arkadaşlar bizi izleyenlerden hem bir like isteyelim hem de bir yorum isteyelim. Türkiye'yi nasıl buldunuz? Bir yorumlara yazın lütfen, rica edeceğim. Bir de like isteyelim. Nihat Bey prodüksiyon güzel demiş. Evet, hemen şöyle gösteriyoruz. Şu an gözüküyor herhalde.
Ben böyle göstereyim.
Dur bir dakika, şöyle mi? Aynen.
Evet, şu an doğru gözüküyor Burak.
Tutankupon arkadaşlar. Güçlü Bey'in bize hediyesi oldu. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan kendisine. Programımızda tanıtmış oluyoruz aslında böylelikle. Yine daha değişik figürasyonlar da gelecek bu arada yani. Onun da haberini vermiş olalım. Beğenirseniz size çekiliş bile yapabiliriz yani ilerleyen dönemlerde katılımlara göre. Fırat Yılmaz Montella forvet düşmanı gibi demiş. Yani
Ya niye bu kadar takılıyor?
forvet var mı bir de bak onu da konuşalım mesela. Forvet var mı ki?
Ya yok. Deniz Gül mesela bir sonradan girme açısından tam pivot forvet olmasa da en azından biraz daha top tutabilme açısından, fiziğini kullanabilme açısından mesela bu sezon Porto'da da daha fazla forma şansı buluyor Farioli'nin gelişiyle. Deniz Gül mesela ilk 15 oyuncusundan biri olabilir. En azından skoru korumak adına atabilirsin. Ama onun dışında bir forvet oyuncusu yok. Enes Ünal diyorsun. Sakatlıklarla başı belada. Yani öyle bir oyuncu gerekiyor ama ilk 11'de değil.
Bak bence sen iyi niyetle söyledin Deniz Gül'ü ya.
4-6-0'dan devam.
Ya
Sen beğenmiyorsun değil mi?
imkanı yok abi yani. Nasıl oynayacak ki şu kadroda? Ya maşallah çok yetenekli oyunculara sahibiz. Ya bence bu düzenle devam.
Sonradan anca sonra.
Yani hiç bulaşmamak gerekiyor başka şeylere ya da akıl kayması da olmamalı yani Montella gitmeli mi gibisinden.
Yok.
Dünkü galibiyette güzel bir cevap oldu İspanya maçından sonra bence.
6 yedin 6 atarak telafi ettim. Bence çok doğru, evet. Bir de averaj da çok önemli.
Aa bak Fırat Bey'in bir yorumu var. Seninle yayın öncesinde konuşmuştuk. Sırbistan karşılıklı gol olmadı, kuponu patlattı. İnanamadım dün gece demiş. Gerçekten inanılmazdı yani.
Bayağı sürpriz oldu. Sırbistan'ın kötü olduğunu ama konuşmuştuk dün de formsuz olduğunu. Fakat ya biraz iki takım da fiziksel açıdan kuvvetli olduğunu, olacağını, yani zor gol olacağını da biraz düşünüyorduk ama 1-0'lık galibiyeti beklemiyorduk. Rey Manaj güzel bir gol attı. Tartışmalara yol açacak bir gol sevinci de sergiledi. Sırbistan hocası da istifasını sunmuş zaten. Yani Sırbistan bence Dünya Kupası'nda yer almayı hak eden bir takım kadrosundaki bulundurduğu oyuncularla beraber. Fakat Arnavutluk da hiç fena olmayan bir takım. Güzel bir galibiyet. Bu arada Dünya Kupası demişken Curaçao'ya da değinmek istiyorum ben kısaca. Sonra kuponlara geçeriz. Dick Advocaat hocamın yönettiği bir takım. Jamaika'yı da 2-0 yendiler. Jamaika'da da Cepas falan oynuyor. Curaçao'da da şey oynuyor. Şeyin orta sahası. Gaziantep FK'nın orta sahası. Branco muydu? Öyle bir isim var. Gaziantep FK da bu sezon iyi de oynuyor. Orta sahasında iyi de oynayan bir oyuncu. Bakalım Curaçao'yu Dünya Kupası'nda görmek bence <laughs> garip olacak. Helal olsun Dick Advocaat ve Curaçao.
Ya ben bir şey diyeceğim ama kardeşim ya.
Söyle.
Ya öyle bir grup yani Dünya Kupası'nda bunlar yani o grup nasıl bir grup yani o dört takımı görüyorum ben. Abi bedavaya bilet veriyorsun gibi ya.
Evet. İşte Dünya Kupası'nın biraz olayı bu ya maalesef ki. Ben o yüzden Euro turnuvalarını daha zor bulurum. Dünya Kupası'nda çünkü böyle takımlar geliyor ya.
Ya
Ben o yüzden biraz daha Euro turnuvalarını daha zor buluyorum.
yani o dört gruba bakıyorum ya çıkabilir yani. Jamaika nasıl bilmiyorum mesela ben.
Jamaika'nın ama kadrosuna bakınca tanıdık isimleri görüyorsun.
Leon Bailey Jamaikalı diye biliyorum.
Evet. Cepas var mesela Ankara Güçlü. Zor tutuyordu. Bir tane Galatasaray maçında şov yapmıştı. Hiç unutmuyorum. Ya yine bilindik isimler var ama Curaçao kim abi?
<laughs> Advokatı tebrik ederim.
Sever böyle tam turnuva vari hocası yani. Tam turnuvaya yönelik oyun oynatabilen bir hoca.
Nihat Mısır Kerem'in en ileride oynaması tutmuyor demiş. Ne düşünüyorsun?
Dün tutmadı. Ama yani başka oynayabilecek bir bölge yok milli takımda maalesef.
Evet dün özelinde.
Kenan soldan kesinlikle ayrılmaması gerekiyor.
Ben Can Uzun'un yine forvette değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onu da yeniden eklemiş olayım bu arada belki.
Can Uzun girdikten sonra nasıl adam eksiltiyor?
Yani Can Uzun kaliteli. Yani çok kaliteli ve kimse buna itiraz etmiyor zaten yani.
Bir de alınmayan oyuncular da var yani. Mesela Aral Şimşir konuşuluyor. İnanılmaz bir topçu. Mesela koysa oynar ama ya hangi bir oyuncu?
Ama nereye koyacaksın?
Evet. Hangi biri oynayacak? Keşke bir tane forvet çıksa böyle. <laughs> Forvet çıkmıyor ya.
Barış abi iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Barış abi.
Sağ olsun.
Yani izleyici sayımız da yavaş yavaş artıyor ki arkadaşlar yine bir like rica edeceğim. Aynı zamanda da like rica ederken ben Berk'in kuponuyla başlayalım dilerseniz. Yavaş yavaş artık kuponlara da dönelim.
Başlayalım.
Arkadaşlar sizden de bir like rica edeceğim. Ve sizden de yorum istiyorum. Bakın rica ediyorum, yorumlarda bize katkı verin. Berk'in kuponunu değerlendirin, benim kuponumu değerlendirin. O şekilde ilerleyelim. Bugün aslında pek az yani kupon çıkartabildik. 3 kupon yorumlayacağız. Berk'in kuponu, benim kuponum, Emre abinin kuponu.
Doğru.
Az kuponumuz var ama çünkü bülten de dar. Bu yüzden yorumlarda katkı verirseniz çok seviniriz diyelim. Ve Berk kuponun zaten ekranlarda, sen değerlendir.
Günün Hollanda Finlandiya ile başlayalım. Bir de Danimarka Yunanistan var. Günün izlenmeye değer iki maçından biri ikisi de. Sonra da Romanya Avusturya bakılabilir ama yine de Hollanda Finlandiya maçı en önde olacağını düşünüyorum. Çünkü zor bir maç geçecek Hollanda adına da. İlk maç Finlandiya'yı deplasmanda 2-0 yendiler. Fakat Finlandiya'nın da grupta şu an 10 puanı var. Hollanda'da bir beraberlik gidiyor. Onda 13 puanı var. Ben yine Hollanda'nın böyle 2-1, 3-1 kazanacağını düşünüyorum ama iki tarafta bol, bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Finlandiya da bence karşılık verir. Hollanda'yı her ne kadar defansıyla öne çıkan bir takım. Çünkü tüm isimler var adamlarda aklına gelecek. Dumfries'inden, Van de Ven'ine, Van Dijk'ından kim var başka? Bir sürü oyuncu var yani şu an say say bitmez. Bir gol de zor yiyen bir takım bence Hollanda. Ama yine de Finlandiya'da bugün zorluk çıkarabilir. O yüzden ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Ama Hollanda'nın da kazanacağını düşünüyorum. Biraz risk almak isteyenler MS1 2.5 üstü tercih edebilir. Ben burada 2.5 üstü tercih ettim. Danimarka Yunanistan'a geçelim. Bence günün yani en baba karşılaşması bizi bekliyor. Biraz Danimarka burada favori olarak görülüyor. Yani biraz Danimarka burada favori. Fakat ben Yunanistan'ın zorluk çıkaracağını düşünüyorum. Hatta yani Yunanistan kazanırsa da şaşırmam. O kadar diyeyim. İlk yarı yine burada gol çıkmayacak. Yani gol çıksa bile gol çıkmaz burada. 0-0 biter ilk yarı. İki takım da biraz şey oynar. Çünkü Yunanistan'da inanılmaz isimler var. Hani solda Jolis oynuyor. Jolis, Tolis işte öyle yazılıyor. Sağda Masuras, en önde Pavlidis, Bakasetas, tam yani oturmuş bir kadro var aslında orada. Yunanistan Danimarka'nın geçişlerdeki şeyini, boşluklarını, blokları yakalarsa mesela iyi ataklar sağlayabilir. Danimarka'da üçlü oynuyor. Orada da çok etkili ayaklar var. Ev sahibi avantajı da var. Grupta da liderler ama ben yine de Yunanistan'ı kolay bırakacağını düşünmüyorum. İlk yarı 0 tercihinde bulundum. Zaten en riskli <laughs> tercihim de bu oldu. Romanya Avusturya'ya geçelim.
Bu maçla ilgili bir yorum yapacağım.
Tabii.
Bence bu maçla ilgili bir çok sürpriz bir öneri vermek istesek ben 0-1 gol derim.
Az gol çıkar değil mi?
Ya gol çıkmaz ya. Çünkü Danimarka öyle bir takım ki yani çok zengin hücum kadrosu ama tam anlamıyla bir sistem takımı. Savunmayı her zaman daha önde tutarlar. Yunanistan daha keza öyle. İlk yarı sıfır zaten sen yani ilk yarı sıfır tercihini belki de bu ülkede en iyi değerlendiren insanlardansın. Onu söyleyeyim yani. Abartı abartı söylemiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Bunu ciddi olarak söylüyorum. Tutturduğum maçları biliyoruz. İzleyen izleyicilerimiz de bizle beraber izlemeye devam ettiği sürece bu bahislerden yararlanabilir. İlk yarı sıfır zaten mantıklı. Ya 0-1 gol bile oynanabilir yani. Onu belirtmek istiyorum.
%100 katılıyorum. Romanya Avusturya'ya geçelim. Romanya'nın durumunu hiç beğenmiyorum zaten. İyi de gitmiyorlar. Hatta 2'den 2 bile bitebilir. Avusturya çünkü çok formda. Hani viteste 5'e taktılar, ilerliyorlar. Geçen kime, San Marino'ya mı 10 tane gol attılar. Valla durdurması çok zor bir takım. Avusturya zaten ben şeyde çok şaşırmıştım. Mesela Euro 2024'te Avusturya'yı 2-1 yenmiştik ya. Ya inanılmaz bir başarı.
Hı hı.
Tebrik ederim. Çünkü ondan öncesindeki Uluslar Ligi maçında 6-1 yenilmiştik. 6-0 mı 6-1 mi? Avusturya çok ters bir takım. Karşılaşmak da istemeyeceğim takımlardan biridir yani milli takım adına. O yüzden Avusturya'nın ben 2'den 2 bile olur maç. İlk yarıda işi bitireceğini ben ya da MS2 tercihinde bulundum.
Tam senin bu bahisin üstüne Nihat Mısır'ın yorumu var.
Kuponum.
Romanya kendi evinde sürpriz yapabilir bence diyor.
Ya Avusturya şu an çok formda yani. Romanya'yı da bilmiyorum, kadrosundaki etkili isimler olduğunu düşünmüyorum o kadar. Avusturya
Yani sadece
yani sadece mi? Yani sadece Alanyaspor'da oynayabilecek bir oyuncu. Yani geçen güzel bir gol attı. Güzel bir asist yaptı ama yine kim?
Sorescu vardır. Sorescu.
Evet, Sorescu o da iyi.
Antep'in Kozlowski Polonyalı değil mi?
Polonyalı evet. O da çok iyi topçu.
Antep'in kadrosu gerçekten şöyle bir baktığımız zaman çok iyi yani.
Bence iyi kadro. Yusuf Kabadayı var en ileride mesela. Oboli var. Ndiaye ve Melih Kabasakal evet iyi bir takım yani. Omurgası da çok sağlam.
Berk, toplam oranın 4.26.
Bugün
Yani ama bugüne bakınca da sanki bu çıkar gibi ya.
çok maç da yok zaten. Kısır bir gün maç adına. O yüzden. Zaten en baba 3 maç bunlar.
Zaten bende de senden değişik olarak bir ayrı maç var yani. Hollanda, Finlandiya, Danimarka, Yunanistan var. Bir ekstra maçım daha var. Yani ya bülten kısıtlı, haftaya zaten daha şov yaparız yani, onu söyleyeyim çünkü artık hasretimiz son buluyor.
Katılıyorum.
Yani bu milli ara işkencesi beni darlıyor. Bak hafta sonlarım geçmek bilmiyor.
Cidden çok sıkıcı oluyor. Katılıyorum sonuna kadar sana.
Bir an önce şu ligler başlasın yani, ben başka bir şey istemiyorum. O zaman benim kuponumla devam edelim. Orada da yine bir like istemek durumundayım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Programımızla, konseptimizle ilgili bir Öneriniz, görüşünüz olursa da lütfen belirtin. Daha yeni programımız, daha da geliştireceğiz konsepti. O yüzden hem yorumlarınız hem görüşleriniz bizim için çok değerli. Yorumlarda da katkı vermeyi unutmayın. Siz yazdıkça da biz zaten okumaya devam ediyoruz. Diyelim ve benim kuponuma geçelim Berk.
Hı hı, tabii.
Aslında benim kuponum sana göre daha düşük oranda diye görüyoruz.
Hı hı.
Sadece işte o, yani sen orada Romanya kim? Avusturya'ydı değil mi?
Evet, Romanya'da
Sen maç sonucu 2 olarak Avusturya'yı değerlendirmişsin. Ben Polonya'yı değerlendirdim. Aslında bu da riskli ama Polonya ile başlayalım. Yani Litvanya pek formda değil. Polonya'nın çok iyi ayakları var. Yani genişlettiler de o hücum kadrolarını bence.
Evet. 10 kişinin 9 kişinin de ayağı iyi bence.
Maçı kazan. Evet, yani çok iyi bir kadroları var bence. Düşük de bir oran değerlendirilebilecek olduğunu düşünüyorum şu kısıtlı bültende.
Szymański hariç. Doğru.
Ama tabii ki bunu tek üzerinden oynamak çok bir şey kazandırmayabilir. O yüzden yanına Danimarka, Yunanistan 2.5 alt diyorum ben.
Mantıklı.
Sen de ilk yarı 0 demiştin zaten.
Evet, üstüne bayağı konuştuk onu.
Evet, bunu zaten üstüne konuştuk. Ben de yine Danimarka'yı konuştum. Yunanistan tarafı da yani pek gol atmayı seven bir takım değil arkadaşlar. Zaten bu ülke maçları da bir acayiptir yani. Alt dersin üst oluyor. Üst dersin enteresan bir şekilde 0-0 bitiyor. Ya olabildiğince risk baremini azaltıp oynamaya çalışmalıyız bence bundan dolayı.
Doğru.
2.5 altından mantıklı olabileceğini düşünüyorum bu maç özelinde ve Hollanda, Finlandiya. Ben senin aksine Finlandiya'ya hiç güvenmediğim için sadece Hollanda 3 gol atarını aldım. Sen sadece 2.5 üst demiştin. Ben biraz daha Hollanda sadece 3 gol atar kısmındayım.
Doğru.
Yani daha da böyle yani daha ne kadar düşürebiliriz baremi bilmiyorum ama en kötü ihtimalle handikap 1 oynayabilirsiniz bence. Yani Hollanda 2 farklı, en az 2 farklı yenecektir diye düşünüyorum ben. Oran 3.16, düşük bir oran ama dediğimiz gibi çok kısıtlı bir bülten. Yani basket maçları var ama basket maçlarının oranlarına baktım. Alınacak risk mi? Ondan emin olamadım. Yoksa ekleyecektim kuponumu yine. Yine bizim ligimizde var. Fenerbahçe Karşıyaka maçı var. Anadolu Efes maçı var. Ama dediğim gibi o oranlarda o riski almak istemedim. O yüzden böyle bir kuponu tercih ettim ben. 3.16 gibi bir de bir oranımız var. Fırat Yılmaz Polonya Dep 1.5 olur gibi demiş. Ne diyorsun Berk?
Ya pek katılmıyorum açıkçası. Çünkü Litvanya çok şey bir takım ya. O da yani deplasman özellikle aslında Polonya biraz daha <laughs> alışık çıkar öyle deplasmanlara fakat ilk maçta Polonya 1-0 yendi Litvanya'yı zorlanarak. Ya Polonya iyi de bilmiyorum yani biraz daha dediğin gibi hücumda etkili ayakları var. Özellikle çift forvet oynayacaklardır. Fakat ya Litvanya'da 3 beraberlik 3 mağlubiyet gidiyor. Yenilgileri de hep tek farkla zorluk çıkartıyor bile çok çıkartıyor. Yani Polonya zorlanır yani kazanırsa da. O maçtan biraz şüpheliyim sadece. Bakalım.
O zaman Fırat Bey sizden bir günün kuponunu da rica edelim. Bakalım siz ne yaptınız? Sizden de bir görmek istiyoruz.
Kesin. Hı.
Bir 3 maçlık bir kupon da sizden rica edelim. Burada okuyalım hep beraber. Diyelim ve Emrah abinin kuponuna geçelim. Emrah abi yine 3 maç tercih etti. Onu da konuşacağız. Ya dediğimiz gibi bülten bugün gerçekten çok kısıtlı. O yüzden ekleyebilecek bir şey bulamıyorsun. Yani böyle günlerde kısır bir bültenin içerisinde oluyorsun. Ya zaten hepimiz 3 maç değerlendirmişiz yani baktığımız zaman. Ben geçen hafta 2 kupon koymuştum belki.
Değerli. Doğru.
Tamam Fırat Bey de bakıyorum hemen dedi. Emre abinin kuponu da ekranlarımıza geldi. Ne düşünüyorsun Berk?
Zaten 3-4 maçtan ilerleyebiliyoruz. Katılıyorum. Lig haftası olsa harbiden yani bir sürü maç dizeriz. İki çift kupon yaparız. Bir büyük bir riskli ama bugünlük maalesef böyle. İskoçya Belarus. İskoçya bence çok tatlı bir takım. Yani ben seviyorum yani oyuncuları olsun.
İskoçya'yı mı?
Evet. Zorluk da çıkarıyor aslında bazen rakiplerine ama bazen şeyleri yetmiyor, kaliteleri. Premier Lig'de oynayan bir sürü oyuncu da var takımlarında. İlk maçtan katılıyorum. MS1 ve 2.5 üst. Ben de böyle bir şey düşünüyorum. Belarus'u rahat geçerler. Hırvatistan Cebeli Tarık'ta da katılıyorum açıkçası. Yani ilk yarıdan bence farka gider Hırvatistan. Forvet'te Ante Budimir oynar büyük ihtimal. Budimir atar iki tane. 2-0 ilk yarı biter.
Sen direkt gol veriyorsun.
Romanya Avusturya. Evet, Budimir iki tane atar <laughs> gider. Romanya Avusturya'da ben de aynı şekilde düşünüyorum zaten. Üstüne konuşmaya gerek yok. Bence çok yani benim 4 oranımdansa Emre abinin 4 oranını tercih edebilirsiniz. Daha garanti olmuş.
Nihat Mısır'da Faroe Çekya Adaları maç sonucu 2 demiş. 1.24 oranla. Nihat Bey sizden de kupon rica edeceğiz.
O da eklenebilir.
Nihat Bey sizden de bir kupon rica ediyorum. Onları da okuyup değerlendireceğiz çünkü. Ben de Emre abinin kuponuna baktığım zaman belki bir ihtimal Hırvatistan Cebeli Tarık'tan çekinebilirim gibi.
Cebel kazanır.
<laughs> Ya o kadar da değil. O kadar da değil.
Fransa Cebeli Tarık maçı var ya. Giroud 14. gol atıp seviniyor. Dün Instagram'da gördüm.
Avusturya 10. golden sonra sevindim. Onu gördün mü?
Görmedim. Sanırım Santra'ya götürdü topu.
Ya centilmenlik. Da böyle centilmenlik mi olur? 10 tane atmışsın daha.
Yok.
Neyin centilmen?
Tam tersi. Nesi centilmenlik. 10 tane atıyorsun. Daha da atmak için şeye götürüyorsun. Santra'ya götürüyorsun.
Ha pardon, o maçta mı?
Galiba bir tane maçta gördüm yani bu hafta farka giden maçlardan birisinde Avusturya mıydı? Arnautovic miydi? Topu şeye götürüyordu. Santra'ya 10. golü atmış, topu Santra'ya götürüyor. Sanki öyle bir şey gördüm ya da başka bir takım mıydı? Tam hatırlamıyorum.
Ama averaj çok önemli biliyorsun.
Tabii tabii. Bence zaten futbol böyle yani. Rakibine acımayacaksın yoksa acınacak hale gelirsin. Böyle olması gerekiyor.
Niye atmayasın ki? Karşıdaki takım da seni yenmek için çıkıyor yani.
Evet.
Ben de Emre abinin dediğim gibi kuponuna baktığım zaman sadece Hırvatistan Cebeli Tarık, acaba Hırvatistan o kadar atar mı? Orada bir emin değilim. Ama zaten bir oran yükseltmek istiyorsak ancak bu şekilde yükseltebiliriz.
Doğru.
Bakalım kuponlar nasıl gelecek? Fırat Yılmaz'ın kuponunu okuyorum Berk. Senin değerlendirmeni istiyorum.
Tabii.
Polonya, Avusturya ve Hırvatistan hepsi bu takımlar adına 1.5 üst derim demiş.
Evet, Avusturya katılıyorum. Polonya'dan emin değilim.
Zor dedin.
Polonya kazanırsa da tek farkla kazanır bence. Bir de kimi dedi? Hollanda'yı mı dedi?
Hırvatistan.
Hırvatistan mı?
Hırvatistan.
Evet, onu da katıldım zaten Emre abinin kuponunda belirtmiştim.
Evet. Yani dediğimiz gibi zaten çok kısıtlı bir bülten olduğu için konuşabilecek bir şey de kalmıyor elimizde.
Doğru.
Yani çünkü maçlar belli ve biz bu takımları ne kadar tanıyoruz arkadaşlar. Şimdi yani kimse bize bu takımları tanıyorum diye gelmesin yani. Zaten dilimizin döndüğü kadar bildiğimiz takımları yorumlamaya çalıştık ve kendimizce bir kupon da ortaya çıkarttık.
Bence milli maçlarda daha sürpriz oluyor ama ne diyorsun?
Maçlarda
Milli maçlarda daha sürpriz oluyor bence.
ya evet işte yani abi ya şu bültenle neyin sürprizi çıkabilir ki belki?
Yani işte en fazla Polonya berabere kalır.
Ya Gürcistan Sırbistan İspanya'dan puan alsa derim ki tamam hani var bir sürpriz diyeceğim de var mı?
Yani doğru.
Yani yok, olmuyor ki.
Doğru.
Nihat Bey'in de bir kuponu var. Onu da okuyalım, ardından programımızı noktalayalım.
Hı.
Faroe Adaları Çekya maç sonucu 2. Romanya Avusturya maç sonucu 1.
İşte bu alınacak yani bu az önce belirtmişti zaten bir sürpriz çıkabileceğini Romanya'da.
Litvanya Polonya maç sonucu 0.
Buna katılıyorum, helal olsun. Böyle bir risk alınır.
Ama <laughs> bir şey diyeceğim.
Bravo.
Romanya Avusturya maç sonucu 1'in oranı 4.07.
Ya Romanya iyi değil bu arada. Baktım ben çok formda değiller de ev sahibi sonuçta. Bir de Avusturya
Litvanya Polonya, bak Litvanya Polonya maç sonucu 0 da 4.05.
şimdi maç sonucu 0 oynamak büyük risk ama Polonya'nın zorlanacağını düşünüyorum. Katılıyorum yani. Polonya
Sen de biraz az az gol çıkacağını düşünüyorsun yani.
genel olarak zaten bugünkü çoğu maçta az gol çıkar. Hollanda, Finlandiya hariç. Ya bir de işte Cebeli Tarık'ları falan girmiyorum tabii, Faroe Adaları rakiplerine. Onlar yine yer bayağı.
Yani şu
Ha mesela İskoçya, Belarus, hadi İskoçya'da 2-1 falan yener, 3-1. Oradan belki Emre abi o yüzden katıldım. Ama yine de çok gol çıkmaz diğer maçlarda. Danimarka'sı, Yunanistan'ı, Romanya, Avusturya'sı. Bunlarda çok gol çıkmaz.
aynı şekilde düşünüyorum. Yani içimi karartan bir bülten yani. Başka bir şey değil gerçekten.
Tabii ya. Bakalım ama yine 4 oranlı kuponlar tutturmak bence bugün için hiç fena değil. Kısa günün kârı.
Çok güzel bir yorum var, okumak <laughs> istiyorum. Fırat Yılmaz, Nihat Bey'in kuponuyla çocuğun düğününü yaparız demiş.
Tabii.
Evet. Yani tutarsa yaparsın.
Tabii tutarsa yaparsın yani. Ya ama işte bak bazen de risk oynamak lazım. Mesela bugünün garantisi de bir şey çıkartmayabilir sana.
İşte çıkabilecek sürprizleri yakalayacaksın mesela. Danimarka Yunanistan'dan ne çıkar? Ya da Romanya Avusturya'dan ne çıkar? Ya da Litvanya Polonya'dan. Bu üçünden bir şey çıkarabilirsin. Ama gidip Hırvatistan Cebeli Tarık'tan çıkarmak zor bence işte. Onu demek istiyorum. Ya da Faroe Adaları Çekya'dan.
Doğru doğru. Bunlardan zaten neyin sürprizi çıkacak çıkmıyor da zaten.
Doğru ya. Çok milli maçlarda sürpriz zor oluyor yani. En fazla 3-4 oran çıkartırsın.
Ya o yüzden bu şekilde düşünüyorum. Nihat Mısır da kendi kuponuyla ilgili yorum yapmış. Romanya kendi evinde oynadığında sürpriz yapabilir. Avusturya Haziran'da Romanya'yı kendi evinde 2-1 yenebilmiş diyor.
Evet. Güzel bir istatistik. Bilmiyorum, ben yine de Romanya'yı çok beğenmiyorum ama bakalım.
Evet.
Her şey olabilir.
Akşam zaten bakıp göreceğiz diyelim ve programımızı noktalayalım arkadaşlar. Bugün kısa tuttuk çünkü zaten söylüyoruz.
Maçlar bu kadar yani. Biz <laughs> şey
Maçlar bu kadardı. Haftaya tabii ki daha uzun sürelerde yapacağız. Daha çeşitli kuponlarımız olacak. Yine Mehmet abiden kupon alacağız, Güçlü Bey'den kupon alacağız. Daha geniş, daha güzel bir program yine bizleri bekliyor olacak. Berk sağlık.
Senin de ağzına sağlık sevgili Burak. Güzel bir yayın oldu. Kısa günün kârı. Bakalım yarın takipte olacağız. Siz de takip edin. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Bizi sonra izleyen arkadaşlar da kuponlarını videonun altına yorum olarak yazabilir. Sonuçta orada da bir etkileşim dönmesini istiyoruz. Bu arada yayına like atmayı da unutmayın. Bol bol yorum atın zaten. Biraz daha interaktif şekilde sizlerle birlikte yayın geçiriyoruz. Burak da hepinizin kuponlarını okuyor. Yani hype atın, beğenin, destekleyin ki daha fazla kişinin önüne çıksın. Sonradan çünkü izlenmeler artıyor. Hani gün içinde bırakıyoruz bu yayını. İnsanlar tahmin almak için bu yayını da izliyor. Bu sebeple sizden böyle bir destek rica ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Evet, ben de son olarak Nihat Bey demiş ki kuponum tutarsa şapka isterim demiş. Güçlü Bey'e ileteceğim Nihat Bey. Güçlü Bey'e ileteceğiz bunu tutarsa. Çok güzel şapka bu arada. Beğendiğinizi biliyorum.
Evet.
Çok teşekkürler Nihat Bey. Fırat Bey, sizi de hafta sonu cumartesi ve pazar 12'de yayınlarımıza bekliyoruz. Bugün çok güzel yorumlar attınız. Her cumartesi ve pazar saat 12'de canlı yayında sizlerle birlikte olacağız. Onu da tekrardan belirtmiş olalım. Berk ağzına sağlık diyorum ve herkese iyi pazarlar diliyorum.
Görüşmek üzere.